Ee, şirket yöneticinizin haricinde aynı zamanda yönetim danışmanlığı hizmeti de veriyorsunuz Selim Bey. Ee, yönetim danışmanlığı tarafında hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz?
E, aslında net yirmi yıldır iş hayatındayım. E, dolayısıyla en çok e, tecrübe ettiğim alanlar var. Herkesin belirli konularda derinleştiği alanlar var. Tabii birçok e, şirketin, yani şirketlerin aslında yeniden yapılandırılması, değişim yönetimi, e, karlılık sürecinin yönetilmesi, kâra geçirmesi modelleri ve aile şirketlerinin kurumsallaştırılması, sürdürülebilir bir şirket yapısı haline getirmek. En büyük e, derinleştiğim konular bunlar.